Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Ee, bugün aklınızdaki kişilerle alakalı aranızdaki durum tamamıyla bitti mi? Yoksa tekrardan e, aranızdaki bağ kuvvetlenecek mi? Tekrardan bir araya gelme durumunuz söz konusu mu? Onunla alakalı bir açılım yapacağım. E, kolektife yönelik bir açılım olacak arkadaşlar. Zamansız zamana niyet alacağım. E, bu arada ben e, takipçim olan Atilla Özyüksel Bey'e çok çok teşekkür etmek istiyorum sizlerin de huzurunda. Bana kendi e, yazdığı kitabını gönderdi. E, ve burada yanan kırmızı mumlarımı e, Atilla Bey gönderdi. E, güzel enerjilerle, pozitif enerjilerle aldım, kabul ettim ve okuyacağım. Severek okuyacağım. Çok çok teşekkür ediyorum kendisine ince düşüncesinden dolayı. E, yolunun açık olmasını diliyorum ve başarılar diliyorum iş hayatıyla alakalı da. E, evet arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişiler e, sizlerle alakalı hangi durumdalar? E, aranızdaki bağ ile ilgili neler düşünüyorlar ve ne yapmaya çalışıyorlar? Bununla alakalı bir açılım olacak. Kolektife niyet ettiğim bir açılım olacak arkadaşlar. Zamansız zamana niyet aldığım bir açılım. Sizler de lütfen aklınızdaki kişilere odaklanın ve bana buraya enerjilerini gönderin. Önce enerji kehanet kartlarımla beraber enerjilerine bakmak istiyorum. Niyet ediyorum evrenden ve ilahi kanallardan bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken her ne varsa hepsini doğru ruhsal kanallara ulaşarak doğru enerjilerle öğrenmeye niyet ediyorum. Evet, aklınızdaki kişilerin sizlerle alakalı enerjileri, kuantum kehanet kartlarından da almak istiyorum. Ve klasik tarot destemden kartlarımı şöyle koyarsam sanırım rahat rahat görüyorsunuz. Evet.
Çünkü e, son zamanlarda kolektifte bir bırakma enerjisi hakim. E, bir özgürleşme, bir gitme enerjisi hakim. Dün de Instagram e, hesabımda e, bir haftalık e, aklımdaki kişi ne düşünüyorla alakalı ve aranızdaki durumlarla alakalı bir açılım yapmıştım. Orada da aldığım enerji bu yöndeydi. Ona dair bir açılım yapmak istiyorum aslında. Aradaki bağ tamamıyla koptu mu? Tekrar yaşayacaklarınız var mı? Tekrar bir araya gelme durumunuz söz konusu mu? Evet ve Lenormand'lardan da alacağım. Evet arkadaşlar ve hmm, Rumi kartlarımdan almak istiyorum. Sonuç olarak net bir şey duymak adına, net mesaj almak adına. Rumilerin bizlere mesajları ne yönde olacak? Bakalım. İki tane geldi buraya. Şöyle kırmızı mumun eşliğinde şifa niyetine üç tane kartımı aldım. Ve romantik meleklerden de üç tane alacağım. Bakalım aklınızdaki kişilerle alakalı durumunuz nedir? Bir tane de meleklerin gücü kartlarımdan sizlere durumunuzla alakalı bir mesaj almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Bir tane kartım kendisini ters çevirdi. Aldım, kabul ettim. Evet. Hazırsanız ben kartlarımı açmaya başlıyorum.
Hmm, çok güzel. Yani iki tane güneş kartını e, tam e, olası geleceğe vermesi süper arkadaşlar. Bakalım Rumiler ne der? Evet arkadaşlarım, hazırsanız ben şöyle bir kartlarıma baktıktan sonra açılıma başlamak istiyorum. Sizler de niyetlerinizi aldıysanız eğer. Evet, e, aklınızdaki kişilerin aileleriyle alakalı anlaşmaya varmaları gereken bir durum söz konusu arkadaşlar. Belki de bazıları e, aileleri, aileleriyle sizler arasında kaldığı ve sıkıştığı bir durum içerisinde olabilirler. Yakın geçmiş içerisinde. E, belki de sizleri e, onaylamayan, tasvip etmeyen e, bir bağlantı durumu söz konusu olabilir veya ailenin burada zorlayıcı bir etkisi söz konusu olabilir. Bundan dolayı aslında çok fazlasıyla arada kaldıkları, uykusuz geceler geçirdikleri, ne yapacaklarına dair net bir fikre sahip olmadıkları ama bir yandan da Aşıklar kartı ile beraber aşklarına da sahip çıkmak istedikleri ve iki arada bir derede kaldıkları bir durum yaşamış olabilir aklınızdaki kişiler. Evet, sizlerle beraber bir yolculuğa çıkmak isteseler de e, burada aileyle alakalı bir anlaşmanın sağlanması gerekiyor arkadaşlar. Evet, belki de bazıları e, üçlü bir ilişki durumu içerisindeyse, kendi aileleri varsa, çocukları, eşi söz konusuysa burada da artık belki bir anlaşmaya varıp e, belki de e, bir mahkeme sürecine gitmekle alakalı bir sıkıntı içerisinde olabilirler. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü burada çok fazlasıyla e, ne yapacağını bilemeyen, çok fazlasıyla kendisini mutsuz hisseden, e, enerjisi düşük, artık bir karara bağlamak, bir dengeye gelmek, bir anlaşma yapmak isteyen de bir e, karşı taraf var arkadaşlar. Bazı olayları çok net göremiyor olabilir. E, ve bu durumda da bazı sıkıntılar yaşıyor olabilir. Ama burada e, bir tarafı ailesinden yana olsa da bir tarafı da aşkına sahip çıkmasıyla alakalı onu çok fazlasıyla zorluyor. Belki de bu noktada çok fazlasıyla uykusuz geceler geçiriyor olabilir aklınızdaki kişiler.
Ama biraz daha ağır ağır ilerleyen de bir süreçten bahseder aslında gemi kartı bize. Evet, bir iletişimden bahseder, e, güzel bir yolculuktan bahseder ama ağır ilerleyen bir yolculuktan da bahseder arkadaşlar. Belki de bazılarınızın aralarındaki durum e, biraz daha ağır ağır ilerliyor olabilir. Biraz daha net olmamış olabilir. E, burada çünkü aklınızdaki kişilerin e, ailesiyle alakalı yaşamış olduğu bir sıkıntının olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Veya çevresindeki insanlarla bağlantılı bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Onunla alakalı da belki de biraz daha kurnazca tavırlar içerisine girmiş olabilir. Kurnaz bir enerji içerisine girmiş olabilir aklınızdaki kişiler. Ee, kendilerini güçlü hissetmekle alakalı aslında. Belki de iş hayatlarıyla alakalı, sizlerle alakalı, ailesine karşı olan sorumluluklarıyla alakalı. Belki de her şeyi sıfırlamak istedikleri ve belki de burada bunu e, çok dürüstçe değil de biraz daha kurnazca yaparak sağlayabileceğini de düşünüyor olabilir. Belki de e, ruhsal anlamda, bakın burada ruhsal anlamda e, kendi önüne zorlukları kendisi de koyuyor olabilir aklınızdaki kişiler. Yani sürekli olumsuz düşünmek, sürekli negatif düşünmek e, maalesef ki negatif enerji fazlasıyla çağırır ve ister istemez blokajlar yaratır hayatımızda. Ve burada da kendisinin çok fazla blokajlandığını düşünüyorum. E, aynı zamanda belki de çok fazla insanın sorumluluğunu kendi üzerine almış bir karşı taraf da olabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü iş hayatına baktığım zaman evet e, kalabalık bir yerde çalışıyor olabilir, yoğun bir tempoda çalışıyor olabilir. Belki de bu durumların içerisinden çıkmak için çok fazla işi kendi üzerine almak istemiş olabilir. Ama artık bu durumu sonlandırmak isteyeceğini de söyleyebilirim. Belki de hayatında artık yeni başlangıçlar yapmak istediği döngüde e, işiyle alakalı zorlandığı ve önüne engeller koyduğu bir süreçte belki de artık bu noktayı bitirmek isteyeceğini de söyleyebilirim. Çünkü burada bir kurnazlık hakim arkadaşlar. Yani hilekarlık kartı bize direkt e, aslında kurnazca olan bir enerjiden bahseder. Belki sizlere karşı net olunamamaktan, sizlere karşı maskeli bir tavır sergilemekten veya burada ailesine veya çevresindeki insanlara karşı kendisini maskelemekten de bahseder. Belki kendi çıkarları uğruna e, kendi önüne o blokajları koyup veya dışarıya bu şekilde yansıtıp bir durumu sonlandırmakla alakalı bir kurnazlık yapmış olabilir aklınızdaki kişiler. Bunu kendi ilişki durumlarınıza göre alın lütfen. Çünkü kolektifte herkesin durumu farklıdır mutlaka ama mutlaka buradan alacağınız da bir mesajınız vardır. Birebir uyumlanabileceğiniz gibi çok azıyla da uyumlanabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada ben e, aklınızdaki kişilerin artık bir durumu sonlandırmak isteyeceğini, belki de o önüne koyduğu engelleri, e, o bahaneleri, o sebepleri, e, o kaçış noktalarını artık e, bilinçaltında temizleyeceğini, artık o durumdan çıkmak isteyeceğini de söyleyebilirim.
Evet, çünkü burada evet iş hayatına çok fazla önem veriyor. Evet, çalışması lazım, güce gelmesi lazım. Ee, belki de mahkemelik bazı durumları var, maddi durumlarıyla alakalı. Ailesinden destek istediği durumlar söz konusu olabilir. Bir yanda sizlerle alakalı düşünceleri söz konusu olabilir. Ama burada öyle bir e, noktada kalmış ki fazlasıyla kendisini zorladığı, fazlasıyla her şeyi ben yaparım diyerek kendi üzerine alıp maalesef ki kendi önünü bile göremediği noktaya gelmiş aklınızdaki kişiler. Evet, belki de çok heyecanlı tipler olabilir, çok tutkulu insanlar olabilir. Her şeyi yapabileceklerini düşünüyor olabilirler. Ama burada maalesef ki e, bu durumla alakalı artık bir sonlanma da e, yeni döngüsünde söz konusu arkadaşlar. Yani şu an e, etrafında belki de çok fazla seçenek olabilir aklınızdaki kişilerin. Çünkü komşu olasılıklar kartı bize aynı zamanda e, etrafımızda birkaç seçeneğin olmasından ziyade işte iş hayatımız, aile hayatımız, sosyal çevremiz, e, aşk hayatımız hepsini de kapsayabilir. E, burada daha iyimser, daha pozitif düşünceye geçmiş bilinçaltında. Belki de farklı insanlarla yeni bir başlangıç yapma noktasında, yeni bir döngüye girme noktasında daha kurnazca düşünüp belki de benim artık farklı durumları değerlendirmem gerekiyor. Belki de daha olumlu, daha iyi, benim için daha pozitif, daha hayat dolu bir noktaya getireceğini düşünüyorum dediği bir durum da söz konusu olabilir. Yani bununla alakalı da bir düşüncesi var çünkü benim buradan aldığım enerjiyle e, ne kadar bir iletişim istese de e, sizinle, yani sizinle ne kadar bir iletişim kurmak istese de maalesef ki o iletişim de çok başarılı olduğunu söyleyemem aklınızdaki kişilerin. Çünkü aklınızdaki kişilerin kafaları çok karışık. Yani aslında net olarak ne yapmak istediklerini bilmiyorlar arkadaşlar güncelde. Onu söyleyebilirim. E, çevrelerinde belki de onlara karşı e, zaafı olan veya onların zaafı olduğu bazı insanlardan dolayı e, kendilerini tekrardan bir şeylerle ilgili hareketlendirme, tekrardan o yaşam sevincini kazanma, e, o heyecanı tekrardan yakalamakla alakalı bir meşguliyet içine sokmuş olabilirler. Ama bir tarafta da sizlere karşı bir iletişim isteği söz konusu. Ama bununla alakalı da kendi içlerinde çok fazla tartıştıkları. Bakın ben buna hep ruhsal savaş derim. Ee, evet, bazı durumlarda e, insanların birbiriyle olan tartışmalarından e, kaynaklıdır ama genelde bu e, bilinç altında insanların kendi mantığıyla duyguları arasında yaşamış olduğu karmaşadan da bahseder arkadaşlar. Çünkü burada Aldığım enerji aslında çok fazlasıyla iletişime geçmek istese de kendisini geri çekiyor. Ee, ve burada daha ağır enerjilerde durmaya çalışıyor. Daha soğuk enerjilerde durmaya çalışıyor. O iletişime geçip geçmemekle alakalı da fazlasıyla kendi içinde mücadele verdiği de bir durum söz konusu aklınızdaki kişilerin. Ama ne olursa olsun size karşı bir iletişim durumunun sağlanacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, ne kadar bu tartışmaları yapsa da artık bu önüne çıkarttığı bahanelerle baş edemeyeceğini ve artık bu bahaneleri de e, susturacağını ve gömeceğini de söyleyebilirim. Size karşı bir haber gönderme, bir iletişim kurma söz konusu. Evet arkadaşlar, bunu genelde söylüyoruz. Ee, aslında deste seçli açılım yapmak istiyordum ama e, bugün de kısmet olmadı. E, kolektifte bazı arkadaşlarımda gerçekten de bir ruhsal bağlantı durumu söz konusu. Yani bütün kolektifte olamayacağı için aslında kolektifi bölmek belki de daha mantıklı olabilir bu noktada. E, evet, bazı durumlarda yani burayla kim yüzde yüz uyumlanıyorsa e, bunu alabilir. Çünkü burada bir e, yirmi iki numaralı kart Yin Yang enerjisiyle aslında bir ruhsal bağlantıdan da bize bahseder. Aranızdaki durumun ruhsal bir durum olduğundan da bahseder. Çünkü birbirinize karşı çok fazla çekilmeniz söz konusu. Bazen birbirinizden uzaklaşıyor olabilirsiniz. E, gitgelli ilişkiler yaşıyor olabilirsiniz. On-off tarzı bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. E, ama aslında enerji olarak size karşı şu an için veya olası süreçte çok fazla çekilecekleri, sizinle olan belki de o pozitif günlerini çok fazla özleyecekleri, tekrardan o günleri hareketlendirmek isteyecekleri de bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada bakın arkadaşlar, iki tane güneş kartını verdi bize kartlarım. Bakın görüyor musunuz? Klasik tarottan da Lenormand'lardan da ve burada bir kararla beraber bakın. Bir kararla beraber güneşin tekrardan doğması söz konusu. Ve burada artık aklınızdaki kişilerin e, ciddi bir karar alacakları, keskin bir karar alacakları ve kararlı bir şekilde size karşı bir eylem içerisinde, bir haberleşme durumu içerisine gireceklerini söyleyebilirim. Çünkü burada daha bilinçaltlarında biraz daha iyimser, biraz daha pozitif bir enerji hakim. Ve burada sizlerle beraber e, aslında daha yaşayacakları olduğunu ve daha olumlu, daha pozitif zamanlar geçirebileceğinize dair e, düşüncelerin olduğunu söyleyebilirim. Güneş kartı biliyorsunuz aslında bize eril enerjiden bahseder. Eril enerji aslında bir şeyleri değiştirebilecek güçte arkadaşlar. Evet, yani ister aklınızdaki kişiler dişil olsun ister eril olsun. Ama güneş kartlarının e, eril enerjiye e, has kartlar olduğunu da söylemek istiyorum. Belki dişil enerjilerde olsa o anki enerjileri eril enerji boyutuna geçip Hayatlarında artık bir şeyleri değiştirmeye karar verdikleri ve bunu da pozitif yönde e, yapmak istedikleri bir durum söz konusu olabilir. Çünkü burada ani bir kararla beraber gelecek olan güzel süreçler var, güzel günler var ve hayatınızdaki o bütün yaşamış olduğunuz olumsuzlukları yok edebilecek güçte arkadaşlar. Yani hepsini sıfırlayabilecek, yok edebilecek güçte olduğunu söyleyebilirim. Evet, aldık, kabul ettik diyelim. Bakalım Rumi ne der? Arkadaşlar, e, olası gelecekle alakalı Rumi der ki, bak oyunum ne muhteşem, elbisemde olağanüstü güzellikte. Dinarların padişahıyla beraber geldi. Evet, sizlere karşı tekrardan bir adım durumu söz konusu arkadaşlar. Biraz daha bunu stratejik, biraz daha kurnazca yapabilirler. Ee, biraz daha kendilerinden çok fazla ödün vermeden e, size karşı bu adımı atabilirler. Ve tekrardan aranızdaki o ilişkiyi e, başlatmak adına e, bazı blöfler yapabilirler. Bazı adımlar söz konusu. E, onun için de bu duruma hazırlıklı olmanızı e, söyleyebilirim. Çünkü burada e, aslında gerçekten de <laughs> ruhsal bir bağlantı var arkadaşlar. Yani bazılarınız diyordur ben neden kopamıyorum? Biz bu kadar gitgeller yaşıyoruz. Ayrılıyoruz, barışıyoruz, ayrılıyoruz, barışıyoruz. Aradan yıllar geçiyor. Biz hala birbirimizi unutamıyoruz diyorsanız arkadaşlar aklınızdaki kişiler sizin ruh ikiziniz. Bakın. Ve ruhsal bağlantılarda yani kolay kolay vazgeçemezsiniz, unutamazsınız, kaderseldir. Ve e, bu insanlar boşuna karşınıza çıkmamıştır zaten. Bunun mutlaka bir amacı vardır. E, her şeyden önce de beraber alacağınız dersleriniz, beraber atlatacağınız engelleriniz vardır burada. E, ve burada benim aldığım enerji, evet bazı şeylerin farkına varılamamış, bazı değerler göz önünde tutulamamış. Ama burada Rumi der ki harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Yani aslında e, iki tarafında bir araya gelmesiyle beraber belki de burada birbirlerini gerçek anlamda, ruhsal anlamda tanımalarıyla beraber açığa çıkartabilecekleri bir hazine var arkadaşlar. Ama burada maalesef ki eril enerjilerin belki de bu durumla alakalı net bir uyanış yaşayamaması, sürekli aranızdaki durumları askıya alması, bekletmeye alması veya erteleme enerjisinde olmasıyla da alakalı bir durum söz konusu olabilir. Ama burada tekrardan bir e, flört durumuna, tekrardan bir iletişim durumuna geçileceğini söyleyebilirim. Aranızdaki bağlar kesinlikle kopmamış arkadaşlar. Zaten kopması da pek mümkün değil çünkü ruhsal bağlantı var burada. E, onun için de Evet, iki tarafında burada aslında canının acıdığı, ruhlarının acıdığı belki de karşılıklı o acıyı çektikleri ama e, bu ruhlarını e, gerçek anlamda o aydınlanmayla beraber tanımaya başladıklarında o hazineyi de keşfedebilecekleri bir durum söz konusu. Evet, burada asılmış adamın üzerindeki yazıyı da okumak istiyorum. Cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazinedir. Cefa hazinedir. Çünkü bir yüzü merhamettir. Bakın arkadaşlar. Yani burada da diyor harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Yani aslında evet bu sıkıntılar çekiyor, çekiliyor. Yani iki tarafta çekiyor. Tek taraflı çekmiyorsunuz. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Çünkü ruhsal bağlantınız olduğu için aynı durumları hissediyorsunuz arkadaşlar. Sizin ruhunuz acıyorsa bilin ki karşı tarafın da ruhu acıyor. Ve bu noktada da iki tarafın da bu cefayı çekmesi aslında e, geleceğe dair, e, o hazineye kavuşmalarına dair e, bir ön hazırlık diyebilirim. Evet, burada çünkü aşılması gereken e, bazı durumların artık yavaş yavaş aşılmaya başlayacağını da belirtebilirim arkadaşlar. Yeter ki bunun farkındalığına varılsın. Yeter ki bununla alakalı bir uyanış yaşansın. Ama burada artık o ertelemeler, o e, engeller, o blokajların da artık çözülmek üzere olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü artık bir iletişim sağlanacak. Çünkü karşı taraf belki de sizlerin e, onlardan uzak kalmasıyla beraber kendi içlerindeki o çatışmayı çok fazla açığa çıkartacaklar. Evet, ne kadar etraflarında kendilerini farklı durumlara odaklamak isteseler de e, yapamayacaklar, başaramayacaklar arkadaşlar. Çünkü burada sizi unutamıyorlar bir kere. Yani bakın tekrar tekrar söyleyeceğim. Yin Yang enerjisi var arkadaşlar aranızda. Ruhsal bir bağlantı ve Yin Yang enerjisi biliyorsunuz e, itme ve çekme gücüdür. Birbirinizi bir o kadar iterken bir o kadar da birbirinize çekilirsiniz aslında. Ve birbirinizin eksik yönlerini de tamamlarsınız. Ve şu an e, bu durumu e, az çok hissediyor olabilirsiniz kendinizde. Çünkü yeni bir dolunay sürecinden geçtik. E, çok fazla ruhsal anlamda kendinizin sıkıştığını hissediyor olabilirsiniz. Kendinizi çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Ama burada artık o ruhsal bağlantıyı kesinlikle veriyor. Ve burada iki tarafın da canının acıdığını ve artık birbirinizi gerçekten de ruhunuzu tanımanız gerektiğini, yani dış görünüşten ziyade konuştuklarınızdan ziyade ruhunuzu tanımanız, pardon, ruhunuzu tanımanız gerektiğini ve tanıdıkça da aranızdaki bu durumun daha da çok derinleşeceğini söyler bize arkadaşlar. Evet, e, ama eğer net bir cevap alamadım diyorsanız burada asılmış adamın çıkmasıyla beraber ben son olarak Rumi'den bir kart daha çekeyim arkadaşlar sizlere. Çünkü şimdi bazılarınız diyorsunuzdur ya ben net bir adım göremedim, burada asılmış adam kartı çıktı diyorsanız ben size Rumi'den son bir e, Mesaj alayım bakalım. Aklımızdaki kişiler aramızdaki durumu kurtarmak için. Oo, arkadaşlar buraya bir sürü kart attı. Bunları size okumak istiyorum. Alıp kabul ediyorum. Bir tane demiştim ama demek ki bunların söylenmesi gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, belki de şöyle bir durum da söz konusu olabilir. İşte diyorum ya, uzun zamandır kolektifteki açılımlarda hep dişil enerjinin bir rest çekme durumu söz konusu. Dişil enerjilerin daha keskin tavırları söz konusu. Benim buradan aldığım enerji de o kılıçların sultanı geldi. Yani dişiller artık sanki çok yorulmuşlar, çok fazla acı çekmişler ve artık e, erillerin e, bir harekete geçmemesiyle alakalı da çok fazla sıkıştıkları için artık net bir şekilde ben artık yokum e, demiş olabilirler. Ondan dolayı da e, burada kılıçların sultanı gelmiş olabilir. Burada der ki kılıçların sultanı, ipteki sıralı inciler gibi kralların elinde duracağım der. Yani sen benim değerimi bilmedin ama yani benim değerimi bilecek olan çıkar <laughs> diyor burada dişil enerji. Burada eril enerji geldi. Asaların süvarisi. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir der. Evet, henüz e, ön bacakları atın çok harekete geçmese de aslında burada e, iki tarafında arzularının yerine geleceğine dair, gerçekten kararlı olmalarına dair de bir mesaj vardır arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten de yürek acısı var. Çünkü burada iki tarafın ayrılığından dolayı, birbirlerinden uzaklaşmalarından dolayı maalesef ki çok fazla iki tarafın da burada yürek acısı çektiğini söyleyebilirim. Bakın. Burada e, kupaların sekizlisi der ki sevgililer dünyayı terk etmenin zamanı geldi. Cennetin davulu ruhumun kulaklarında çalıyor. Yani zaten ruhsal bir bağlantı var. Zaten sonsuzlukla alakalı da düşündüğünüz zaman e, bu bağlantı her zaman devam eder. E, eğer ilahi sistem bu bağlantıyı bitirmek istemiyorsa arkadaşlar. E, çünkü biliyorsunuz her şey ilahi sistemin elinde. Ondan dolayı da e, burada bir ruhsal bağlantı olduğu için de evet şu an e, bedensel olarak ayrı olabilirsiniz, e, farklı insanlarla beraber, beraber olabilirsiniz ama ruhsal anlamda hala berabersiniz, onu söylemek istiyorum. Ve kupaların dörtlüsü de der ki bu ayrılıktan dolayı yürek acısı gibi acı yok. Yani yüreğiniz acıyor. İki tarafın da yüreği acıyor. Evet, belki egolar çalışıyor, belki inatlar çalışıyor, belki gururlar çalışıyor. Şu an çok fazla havalarda uçuşuyor ama e, maalesef ki burada iki tarafın da acı çektiği, evet bazı durumlarınızın askıya alındığı ama tekrardan burada size karşı bir hamlenin olacağını net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü burada artık eril enerjiler de farkındalık yaşayacaklar aranızdaki bağlantılarla alakalı.
Belki de dişillerin artık o kararlı duruşları, kendilerini geri çekmeleri, e, eril enerjilerin kendi duygularıyla yüzleşmelerine de sebep olabilir. Aradaki bağlantının ne olduğuna dair netleşmelerine de sebep olabilir arkadaşlar. E, burada melek kartımız da bize der ki, çözebileceğiniz bir sorun. Başkalarının dramlarından uzak durun, kendinize, etrafınızdakilere karşı sabırlı olun der. Bakın e, burada çözülemeyecek bir durum yok arkadaşlar. Yani burada iki tarafın da birbirine karşı duyguları, iki tarafın da birbirine karşı bağlılık durumu söz konusu. İki taraf da acı çekiyor. Evet, eril taraf kendisini çok fazla ortaya koymuyor, çok fazla yansıtmıyor. Çünkü kendi ruhsal sıkıntıları var. E, ama e, burada aslında sevgi olduğu için e, ve ruhsal bağlantı olduğu için aslında çözülemeyecek de bir durum yok. Çözülebileceğini de söyler melekler bize. Ve bu süreç içerisinde lütfen dramlardan, e, negatif enerjilerden, çevrenizde sizi negatif enerjilerle doldurmaya çalışan, yönlendirmeye çalışan e, toksin durumlardan kurtarın arkadaşlar kendinizi. Uzak durun. Kendi enerjinizi temiz tutun, stabil tutun, pozitifte kalın. Evet, şu an bu durumun yaşanması gerektiğini düşünerek e, karşı tarafa da zaman verin, kendinize de zaman verin. Ama bekleme enerjisinde kalmayın, akışta olmaya devam edin. Ama pozitifte kalın. Lütfen çevrenizdeki insanların sizleri negatif enerjilerle doldurmalarına da izin vermeyin arkadaşlar. Evet, bugünlük açılımım bu kadar. Evrenin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum. Sizlere şifa olsun, hepimize şifa olsun arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma abone olmadıysanız olursanız beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz evrende alma verme dengesi vardır. Ee, ben burada e, gönülden sizlerin e, sorularına, meraklarına cevap tutmaya çalışıyorum. E, rehberlik yapmaya çalışıyorum. Umarım sizler de e, YouTube kanalıma abone olup e, videolarımı beğenerek bana destek olursunuz. Instagram hesabım Angels Tarot'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bireysel açılımlarınız için e, veya takip amaçlı da e, beni takip edebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakmanızı diliyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.